Hı, getir, getir Emine getir.
Siz Haluk Bey'e söylediniz mi Zeynep'in bu akşam evde olmayacağını?
Ya mesaj attım ama daha görmedi. Ne fark eder canım, zaten bir kat yukarısı. Ayrıca yani Orçun ve Merve ile çok güzel vakit geçiriyor. Ona da iyi oluyor böyle değişiklik.
Ya tabii doğru söylüyorsun. Zaten koşa koşa gitti.
Ben bir Haluk'u arayayım. Mesajı görmedi ki beni geri aramadı. Hala film okumasında herhalde.
Ay vallahi ne okumaymış bu ya. Oku oku bitmedi.
Allah öyle.
Ne oldu, açmıyor mu?
Açmıyor. Allah Allah.
Neyse ben şunları bir hepsini toparlayayım da bir götüreyim içeri. Ortalıkta kalmasın.
Sen bırak ben hallederim. Hadi sen çık.
E, iki dakikada ben içeri koyuverdim.
Bırak bana ben hallederim. Hadi çık sen.
Ha. Ya doğru, şimdi minik Çetinoğlu da yok ya. Siz böyle güzelce bir kafanızı dinleyin vallahi rahat rahat. Hadi o zaman kolay gelsin.
Sağ ol Emineciğim. Teşekkür ederiz.
Çantamı alayım. Hadi hoşça kalın.
Neden hiç konuşmuyorsunuz?
Ya Zeynep'ciğim bizim bugün biraz moralimiz bozuk.
Neden?
Ya birkaç ay sonra İstanbul'dan taşınacağız.
Orçun abi bak kendi ağzınla söyledim birkaç ay sonra.
Yani?
Yani daha var. Hemen üzülmeye başlama bence.
Evet ya, kız haklı. Hemen üzülmeye başlamayalım. Sen söyle bakalım ne yapmak istiyorsun?
Hmm, ben size bilmece sorayım, siz de cevaplayın.
Tamam.
Tamam.
Anlaştık.
Sor bakalım.
Ee, adamın biri gece yarısı yatağın etrafında koşuyormuş. Neden? Ee, hala bulamadınız mı? Çok kolay.
Şimdi adamın biri yatağın etrafında koşuyor gece. Neden?
Neden? Neden? Ya benim aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Bende de yok ama. Neden?
<laughs> Çünkü uykusu kaçmış, onu yakalıyormuş.
Ha. Hı. Tamam sen başka bir tane sor. Bu sefer biz bunu bileceğiz.
Tamam. Hangi saatte çay içilmez? E hadi ama. Bu da çok basit. Hangi saatte çay içilmez?
Akşam saatlerinde mi?
Hayır.
Zeynep'ciğim biz bunu bilemedik. Hadi sen artık söyle.
Duvar saatinde çay içilmez tabii ki. <laughs>
Hı.
Bu da çok basitti. Siz hiçbir şey bilmiyorsunuz.
Evet. Basitmiş.
O zaman şuna cevap verin. Ördek yavrusu suya ilk girdiğinde ne olur?
Ne olur?
Hmm. Ne olur?
Islanır. <laughs> Başka ne sorsam acaba?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.